Evet, bu videomda ben sizlere Voki uygulamasını tanıtacağım. Voki ve e, bir uygula bir Web iki, Web iki sıfır aracımızı daha tanıtacağım. Voki bizim bir Web iki sıfır aracımız. Nasıl bir uygulama? Voki nedir? E, Voki öğretimi, katılımı ve dersi anlamayı geliştirmek için kullanılabilecek öğretmenler ve öğrenciler için bir eğitim aracıdır. Bir Web, Web iki sıfır aracıdır. Voki sınıfta öğrenci çalışmaları için animasyonlu bir sunum aracı olarak, öğrenci ödevleri için sanal denetimli tartışma forumu olarak kullanılabilir. Voki karakterleri tarihi figürler, çizgi filmler, hayvanlar ve daha fazlası gibi görünebilir. Sesinizi kaydederek veya metin okuma özelliğini kullanarak Voki'nize bir ses verebilirsiniz. otuzdan fazla dil destek, dil destekliyor ee, bu uygulama. Öğrenciler konuşma, konuşma karakterlerini yaratırken ve onları konuştururken eğlenirler. Öğretmenler de bu aktiviteyi ödevler, sunumlar ve diyaloglar, diyalog grupları aracılığıyla yönlendirebilirler. Voki ürünleri, e, Voki karakter e, özelleştirilebilir konuşma avatarları koleksiyonudur. Basitçe kafanız, kafanızda e, giysilerinizi ve aksesuarlarınızı seçer, seçersiniz ve bir ses verip ardından da arka planı eklersiniz. Voki Presenter, en sevdiğiniz Voki karakterlerini kullanarak e, sunumlar oluşturmanıza olanak tanır. Voki Classroom, sınıflarınızı ve derslerinizi ayarlayarak öğrencilerin Voki ödevlerine anında erişmelerine, Voki'lerini oluşturmaya başlamalarına izin vermiş olursunuz. Tamamlandığında öğrencilerin Voki'leri gözden geçirilebilir ve ders sayfasında otomatik olarak görünebilir. Voki Classroom ev ödevleri için de kullanılabilir. Ev ödevi veya proje çalışması atayın ve yönetin, son tarihleri belirleyin ve teslim zamanını doğrulayın. Bir de e, Voki Hangouts var. E, bunda da öğrencileri güçlendirmek, katılımı ve kendini ifade etmeyi teşvik etmek için tasarlanmış bir topluluk forumudur. Öğrencilerin fikirlerini metin veya video aracılığıyla değil, animasyonlu konuşma karakterleri aracılığıyla iletmelerine olanak sağlayan bir sosyal ağdır. Şimdi bu e, Tricider, e, bu Web iki aracımıza geçmeden önce Voki'yi e, sizlere şöyle bir göstermek istiyorum. Bunu ben daha önce dediğim gibi tek kendi adımla giriş yapmıştım. E, kendi Gmail'inizle giriş yapabilirsiniz. Voki yazdığınızda zaten Google'dan çıkıyor. Direkt hani ilk çıkan linke tıklıyorsunuz. Burada bizim karakterlerimiz var.
Hayvanlar var gördüğünüz gibi. Göründüğü gibi hayvanlar var. Anime karakterler var. Ya da bu tip. Bu şekilde üzerine tıklayıp eklemek istediğiniz karakteri ekliyorsunuz burada. Buradan seçmiştim ben az önceki. Burada dünyaya tıkladığınızda dünyanın her yerinden farklı farklı insan insanlar görünüyor. Bu şekilde. Mesela bu, bu kadını seçelim. Seçebiliriz. Bu şekilde istediğiniz kafayı koyabiliyorsunuz. Burada daha bir sürü çeşit çeşit karakterlerimiz var. İstediğiniz, buradan karakterimize istediğimiz giysiyi giydiriyoruz. Hani o yeşil elbiseyi de giydirebiliyoruz. Bunu da. Ama bu daha güzel mesela. Bunu giydiriyoruz. Buradan istediğimiz saç modelini seçiyoruz. İstediğimiz aksesuarları seçebiliyoruz. Daha bir sürü burada aksesuarlar var. Bunlardan herhangi birini seçebiliyoruz. Arka plan, istediğimiz arka planı ekleyebiliyoruz. Mesela arkada kar, bu arkadaki bu sanırım. Mesela başka bir şey ekleyelim. Mesela bunu ekleyelim. Buradan istediğimiz arka planı ekleyebiliyoruz. Buradan e, renklerimizi değiştirebiliyoruz. Saç rengi. Böyle. Bu şekilde. E, aynı zamanda ses ekleyebiliyoruz. Buradan e, yazarak da ekleyebiliyoruz. Türkçe karakterleri de var. Burada bir sürü dil desteği var.
Bu Web iki sıfır aracımızda bir sürü dil desteği var. Mesela Türkçeyi seçelim. Burada istediğimiz kişi var. Mesela Selin olsun. Mesela ne desin? İyi geceler desin mesela. Daha sonra buraya tıkladığımızda
İyi geceler.
bu, bu şekilde karakterimiz konuşuyor.
İyi geceler.
Farklı ses tonları.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kişilere göre, seçtiğimiz kişilere göre, karakterlere göre değişik ses tonları ekleyebiliyoruz. Aynı zamanda hani bu yazıyla değil de mikrofon yardımıyla da hani kayıt yaparak da kullanabiliyoruz uygulamayı. Buradan kayıt, kayıt sesimizi kaydettiğimizde kaydettiğimiz, söylediğimiz şeyi söylüyor. Mesela bu şekilde kayıt butonuna bastığımızda bizim e, söylediklerimizi tekrarlıyor.
İyi geceler.
Mesela bu şekilde kayıt butonuna bastığımızda bizim e, söylediklerimizi tekrar söylediklerimizi söylüyor karakterin ağzı oynayarak. Bunu istediğimiz karaktere yapabiliyoruz. Hani dediğimiz gibi, dediğim gibi burada değişik karakterler var mesela. Mesela bu şekilde. Başka bir ses şey yapalım. Ee,
Merhaba.
böyle.
Merhaba.
Böyle karakterlerimiz ee, canlanabiliyor. Bu bu şekilde bir uygulama. Voki uygulaması. Buradan kaydet, kaydetmek istediğimizde e, kaydedebiliyoruz. Şeyi, yaptığımız projeyi buradan kaydedebiliyoruz. Çizgi filmler, anime karakterleri oynatmakta, hani konuşturmakta, hani güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Bir diğer Web iki sıfır aracımız da e, Tricider. E, bu uygulama, bu nedir? Bu da e, bizim oluşturmuş olduğumuz bir tartışma sorusuna katılımcıların kendi görüşlerini ifade ederek düşüncelerini belirtebildiği yine bir Web iki sıfır aracı.
Bunda da şöyle, özellikle eleştirel düşünme becerisini geliştiren bir araç. E, katılımcılar birbiri arasında etkileşime girerek destekleyici veya karşıt görüşlerini ifade edebiliyorlar. E, bunu da şu şekilde göstereceğim. Tabi bu web, bunun e, özelliklerimiz bu tür özellikler. Şimdi ben yine buna giriş yapmıştım kendi adıma. Giriş yapabilirsiniz. E, mesela buraya bir soru yazıyoruz. Soru, hmm, mesela eleştiri tartışma açmak istediğimiz bir soru olabilir. Herhangi bir soru olabilir. Mesela ne yazalım? Mesela hmm, bir dakika cümleyi toparlayayım. Mesela sınav döneminde öğrencileri sınav döneminde öğrencilere öğrenciler neler yapmalı? Hani mesela bu şekilde bir soru oluşturdum ben. Burada ben kendi fikrimi ekleyebiliyorum. Kendi fikrimi ekleyebiliyorum buradan. Mesela benim fikrim neler yapmalı? Ee, programlı çalışmalı mesela. Mesela şöyle yazalım. Bu dönemde öğrenciler programlı çalışmalı. Buradan resim ekleyebiliyorsunuz. Açıklama ekleyebiliyorsunuz. Kaydet dediğinizde sizin e, sorunuzun altında kendi fikriniz oluyor. Şimdi bunu e, başka kullanıcılar mesela bu şekilde oyluyor. Evet, burada katılıyorum şeklinde oy veriyor. E, ya da kendi fikirlerini paylaşıyorlar. Yani mesela başkası, başka bir arkadaş geliyor. Hani bu fikir ekli diyor ve bununla ilgili mesela program çalışmalı ama aynı zamanda hani e, bu dönemde uyku, uyku düzeni güzel, iyi olmalı. Uyku düzeni düzenli olmalı şeklinde kendi fikirlerini ekliyorlar. Ve onların fikirleri de oylanıyor. Onların fikirleri de beğeniliyor falan. Bu şekilde ilerleyen bir tartışma platformu. Ee, başta da dediğim gibi eleştirel düşünme becerilerini geliştirmek için çok iyi. Çünkü hani fikir yürütüyorsunuz, başkalarının fikirlerini dinliyorsunuz. Bu anlamda gerçekten güzel bir platform.
Aynı zamanda bunu başka insanlarla nasıl paylaşıyorsunuz? Paylaşın ve davet edin diye bir butonumuz var burada. Bu da e-postadan ya da hani Face'te, sosyal medya araçlarında da hani paylaşılabiliyor. Zaten güzel olan kısmı bu. Hani benim en çok hoşuma giden kısmı burası oldu. Ee, Twitter, Facebook gibi aslında bizim hani günlük yaşamda çok sık girdiğimiz e, alanlarda bu sorularımızı paylaşıp daha çok insana ulaşma, daha çok insana e, insana fikirlerini alma imkanımız oluyor. Aynı zamanda hani özelden eğer mesela e, WhatsApp gibi özel alanlardan mesaj olarak at- atmak istediğimizde de bu aşağıda bizim için çıkan bu linke tıkla, bu linki karşı tarafa atarak da insanların da bizim sorularımıza görüş, fikir yürütmelerine ya da fikirlerimizi beğenip beğenmediklerine e, bakabiliyoruz. E, bu uygulama da böyle bir uygulamaydı. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.